Ekip Minecraft'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle beraber Yogbox oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni seri Yogbox oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aslında böyle bir şey yoktu. Ben burada doğdum normal bir şekilde. Aha, tam burada abi. Tam burada doğdum. Baktım abi önümde bir ev var. Girdim işte buraya, böyle iki tane bir kişi var. Abimiz var burada iki tane böyle. Abi girdim, baktım içeride iki kişi, bir daldım abi içeri. İkisini de kestim ve evim oldu. Aslında bugün sizlere e, şey tanıtacaktım. Evi yapacaktım sadece. Ama gerek kalmadı. Bugün sizlerle beraber köylüleri yapacağız. Aynen abi. Köylüleri yapacağız. Yani köylüleri yap. <laughs> Biraz şey bir kelime oldu ama sandıkları falan filan vardı. Arkadaşlar bu şey map'te, bu map'te demişim, bu modda en sevdiğim mod. Timber mod muydu? Neydi la bunun için? Bilmiyorum abi, işte öyle bir şeydi. Ağaçları kökten kesince gidiyor ve hangi ağaç olursa olsun, huş olsun, meşe olsun, orman ağacı olsun, işte ne bileyim o başka bir tane daha var, o iki tane daha var işte, onlar olsun. Bunları dönüştürünce abi hop size oluyor meşe ağacı, yani bildiğimiz odun. Bakın odun diye gözüküyor zaten ismi. Bunu dönüştürdük, hop ahşap kalaslar. Yani abi ne yaparsak yapalım hepsi aynı kalıyor ve ben şunları niye giyeyim? Mantıklı. Şöyle hemencik biz bu yani bu şeyde bu sefer zorluk çekmeyeceğiz gibime geliyor. Arkadaşlar ben bir hemen kasılıp geliyorum. Arkadaşlar ben hemen kasılıp geldim. Bu arada şunu da kıralım yani. Ne yazıyor bir dakika? Pelerin Auberge amına koyayım ne yazıyorsa ya. Kır kır kır. Kırılmıyor. Oha kırılmıyor, dur lan. Bakalım. Abi biz de uğraşmayacağız. Biz de uğraşmayacağız. Bunlar ne la? Aynı beyzbol sopasına benziyor abi değil mi? Bir dakika. Ana sol tıklayınca da kapanıyor. Neyse abi benim şimdi aklımda. Şu an dışarıdan yine ses duyuyorsunuz mu? Kitap, defter. Aa parayla abi oha amına koyayım, ben var ya kitap sıçıyorum, kitap. Para kazanacağım. <laughs> Evet ağaçları kesmeyin diyor abi, çok duyarlı bir insan da biz bunu oturabiliyoruz mu? Böyle bir mod var mı ya? Abi keşke öyle bir şey olsaydı. Gördüğünüz gibi abi burada da bir şey var. Gayet güzel bir ev ya. Valla beleş evimiz oldu. Büyük de sandık yeri falan filan hepsi çok düzenli bir şekilde yapılmış. Arkadaşlar ben bugün gelişeceğim. Yani yapamayız. Gelişeceğim ben bugün.
E, hatta yapabilir miyiz lan? Bir dakika arkadaşlar, benim şu an tam olarak hatırlamıyorum onu. Yani bugün değildi, yarın bir izleyip de gelecektim, öyle çekecektim. Hemen bir izleyip geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar, yapımını öğrendim yani hatırlıyordum ama yine de öğrendim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde koyuyoruz ve hop şu an şeyimiz hazır. Baltamız. Ee, abi bir dakika, ben köylü şey mimarı nasıl yapacağımızı unuttum. Hemen geliyorum, özür dilerim. Hemen geldim arkadaşlar, ben bayağı oyalandım. Bu işte her şeyi her bokunu yaptım işte abi. Şu kargosuna kadar her şeyini yaptım. Ve belediyemizi kurduk abi. Şöyle miydi? Bir bakayım. Action. Evet tamam. Build house. Bir dakika, şunları şöyle bir bas. Tamam abi yeter. Dur. Nasıl oluyordu abi hatırlayamadım. Build town hall dedik. Hadi bakalım. Oo, çık hadi lan. Çıktı. Yeah. <clears throat> Work work work. Work. Çalışmak çalışmak. Oğlum senin kafanı sıçarım. Bir tane buraya abi. Hı. Bir tane de buraya koyalım o zaman. Hop bir tane de buraya. Ana dur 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 dur. Kır abi bunları, kır kır kır. Kır, buraya belediye binası gelecek çünkü. Tamam o dursun orada. Bir tane de buraya. Allah yanlış. Neyse kargocu sen orada kal lan. Aa ben bu yıldırı da şuraya koydum. Sen burada çalış çünkü. Şöyle yapalım. Çıkıyor abi. Gördüğünüz gibi hepsi yavaş yavaş geliyor da. Ben bunların aralarına çok mu sık koydum bilmiyorum. Şöyle yapayım. Abi baltam da kırıldı ya. Abi çok sık koyuyorum yanlışlıkla. Olmaz. Aa şu mu lan kargocumuz? Aynen abi bu kargocumuz. Ne diyorsun lan sen? Oha! beş yüz otuz çimen, iki yüz kırk kırık taş, yüz doksan sekiz odun, yirmi dört cam, iki kömür, elli iki taş. Kardeş bir siktir olup gider misin lütfen? Sen, sen benden dünyayı iste daha iyi. Harbi diyorum, dünyayı iste daha iyi. Şuraya da şunu koyalım.
Ve abi şunu da şuraya koyalım. Ya kardeşim sen de git şurada dur ya. Heh. Sen de burada dur. Şimdi gelelim şeye. Ee, Lamborghini. Ananı satayım. Abi kaç. Ejderhalar çıktı. Yapmam lazım. Evet arkadaşlar, gece olunca bu şerefsizler geri geliyor. Ben öldürüyorum bunları ama. Pezevengin kızları geri geliyor. Bir dakika. Siz şimdi ne ayaksınız babalı oğlu? Oo, ananın ağzına tekme atarım la. Hadi oğlum. Aa, dadan. Sen de git lan. Abi sonra abi açlık vuruyor. Ölme. Yat. Abi yarım kalp. Öl lan. Evet arkadaşlar, bunda bir de kill de yok. Abi ben birine dalaşayım da beni öldürsün en iyisi ya. Eşyalar gitmiyor. Dur. Yanan bir şeye gireyim, bir saldırayım ben direkt. Abi koşa. Abi oluyor mantıklı bak. Neyse arkadaşlar, ben bunları hemen yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları yerleştirdim ve geldim. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atıp hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil tuşuna basarak orada alttan zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.